Dinler tarihinin en gizemli kişisi. Ledün ilmine sahip olan nadir bir insan. Kur'an-ı Kerim'de kendisine işaret edilen zat, geçmiş ve geleceği kapsayan bir ilme sahiptir. Allah'ın ona verdiği izinle her zamanda, her mekanda, birçok farklı yerde aynı anda bulunup insanlara yardım eder ve insanlar çoğu zaman bunun farkına varmaz. İstediği insanın kılığına girebilen bir zat. Hazreti Hızır aleyhisselam. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Hızır'ın Hızır diye isimlenmesi şuradan gelir. O, kupkuru beyazlamış ot destesinin üstüne oturmuştu. Deste altında derhal yeşerdi. Hazreti Hızır aleyhisselam hayattadır. Ama bizim bildiğimiz bir hayat mertebesinde değildir. İnsanların yaşaması için gerekli olan şeylere muhtaç değildir. Hazreti Hızır ve İlyas aleyhisselamın hayatları bir derece serbesttir. İkinci hayat mertebesinde yaşarlar. Yani bir vakitte pek çok yerde bulunabilirler. Zaman ve mekana bağlı değillerdir. Bazen istedikleri vakit bizim gibi yerler, içerler. Fakat bizim gibi mecbur değillerdir. Hatta bazı velilik makamlarında bir makam vardır ki, makamı Hızır diye tabir edilir. O makama gelen bir veli, Hazreti Hızır aleyhisselam'dan ders alır ve Hazreti Hızır aleyhisselam'la görüşür. Fakat bazen o makam sahibi yanlış olarak Hazreti Hızır aleyhisselam'ın kendisi zannedilir. Şehitlerin hayatta olduğu gibi, Hazreti İsa aleyhisselam'ın semada hayatta olduğu gibi, Hazreti Hızır aleyhisselam da hayattadır. Ama farklı bir hayat mertebesindedir. İnsanlara zor durumlarda yardım eder. Onların sıkıntılarını giderir. Allah'ın ona verdiği izinle her zaman, her mekanda, birçok farklı yerde aynı anda bulunup insanlara yardım eder. Allah'a itaat eden ve onun yolunda olan kişilere ummadıkları ve bilmedikleri yerden yardım eder ve kişi çoğu zaman bunun farkına varmaz. İstediği insanın kılığına girebilir.
Hazreti Hızır aleyhisselam, ilmi ledün, ilmi batın, ilmül gayb gibi değişik isimlerle ifade edilen geçmiş ve geleceğe şamil bir ilme sahiptir. Bu ilim kazanımla elde edilemez. Cenab-ı Hakk'ın ihsan ve hediyesidir. Hazreti Hızır aleyhisselam bu ilme sahiptir. Cafer-i Sıddık'ın radıyallahu anh babasından yaptığı bir rivayete göre Hazreti Zülkarneyn aleyhisselamın meleklerden bir arkadaşı vardı. Ondan ömrünü uzun kılacak bir çare göstermesini talep etti. Melek ona hayat kaynağına varıp abı hayatı yani ölümsüzlük suyunun yerini gösterdi. Karanlık içindeydi. Hazreti Hızır aleyhisselam önünde olduğu halde oraya gitti. Suyu Hazreti Hızır aleyhisselam bulup içti. Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam bulamadı. Kabul Ahbar'ın bir rivayetine göre insanlardan 4 peygamber diridir ve arz ahalisi için emandır. İkisi yeryüzündedir. Hazreti Hızır aleyhisselam ve Hazreti İlyas aleyhisselam. İkisi de semadadır. Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti İdris aleyhisselam. Ehli ilim genellikle Hazreti Hızır aleyhisselamın nebi olduğunu söylemiş, ancak Resul mü değil mi ihtilaf etmiştir. Bu gibi büyük şahsiyetlerin ölümleriyle hayatları birdir. Onlar sonsuz ve yüksek bir hayata kavuşmuşlardır. Hazreti Hızır aleyhisselam da Hazreti İlyas aleyhisselam her gece Hazreti Zülkarneyn aleyhisselamın yaptığı seddin orada buluşurlar ve her sene hac ve umre yaparlar. Zemzem'den bir yudum içerler ve bir sene o suyla idare ederler. İbn Asakir, İbn İshak'tan şöyle rivayet ediyor. Bizim arkadaşlarımızın naklettiklerine göre Hazreti Adem aleyhisselam vefat edeceği zaman çocuklarını bir araya topladı ve onlara şöyle dedi. Ey evlatlarım! Cenab-ı Hak kesinlikle yeryüzüne azap indirecektir. Benim cesedim sizinle beraber mağarada kalsın. Ne zaman indiniz, beni gönderin ve Şam arazisinde defnedin. Hazreti Adem aleyhisselamın cesedi çocuklarıyla beraberdi. Cenab-ı Hak, Hazreti Nuh aleyhisselamı peygamber olarak gönderdiği zaman o, cesedi yanına aldı.
Cenab-ı Hak tufanı yeryüzüne gönderdiği zaman yeryüzü sulara gark oldu. Hz. Nuh aleyhisselam üç çocuğuna cesedi emredilen mağaraya götürüp defnetmelerini söyledi. Çocuklar, yeryüzü vahşet içindedir. Ünsiyet verilecek hiç kimse yok ve biz bu yolu da bulamayız. Fırsat ver ki insanlar emin olup çoğalıncaya kadar bekletelim, dediler. Hz. Nuh aleyhisselam onlara, Hz. Adem aleyhisselam Allah'ın katında kendisini defneden kişinin kıyamete kadar diri kalması için niyazda bulunmuştur, dedi. Buna rağmen Hz. Adem aleyhisselamın cesedi Hz. Hızır aleyhisselam gelinceye kadar durdu. Hz. Adem aleyhisselamı defneden Hz. Hızır aleyhisselamdır ve bundan dolayı da Cenab-ı Hak onu dilediği kadar yaşatacaktır. Hz. Hızır aleyhisselam, Hz. Musa aleyhisselama ledünni ilmini yani gayb ilmini öğretmiştir. Said İbn Cübeyr radıyallahu anh anlatıyor. İbn Abbas radıyallahu anhuma dedim ki, Nevf el-Bekkali, İsrailoğullarının peygamberi olan Hz. Musa aleyhisselam, Hz. Hızır aleyhisselamın arkadaşı olan Hz. Musa aleyhisselam olmadığını zannediyor. Bana şu cevabı verdi. Allah'ın düşmanı yalan söylüyor. Ben Ubey İbn-i Ka'b radıyallahu anh'ı dinledim. Demişti ki, ben Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan işittim, şunu anlattı. Hz. Musa aleyhisselam Beni İsrail'e hutbe irat etmek üzere ayağa kalktı. Kendisine insanların en bilgini kimdir diye soruldu. O, benim diye cevap verdi. Cenab-ı Hak, Allahu alem yani en iyi bilen Allah'tır demediği için Hz. Musa aleyhisselamı azarladı ve iki denizin birleştiği yerde bulunan bir kulum senden daha alimdir diye ona vahyetti. Hz. Musa aleyhisselam, "Ey Rabbim, ben onu nasıl bulabilirim?" diye sordu. Kendisine, "Bir zembile bir balık koy, onu sırtına al. Balığı nerede yitirirsen o zat oradadır," dendi. Dendiği gibi yaparak yola çıktı. Kendisiyle beraber hizmetçisi olan Yuşa İbn-i Nun da yola çıktı. Beraberce yürüyerek bir kayanın yanına geldiler. Hazreti Musa aleyhisselam ve hizmetçisi dinlenmek üzere orada yattılar. Balık kımıldayarak zembilden çıkıp denize kaydı. Allah ondan suyun akıntısını tuttu. Öyle ki su kemer gibi oldu. Balık için bir kanal meydana gelmişti. Hazreti Musa aleyhisselam ve hizmetçisi balık için olduğunu bilmeksizin bu manzaraya şaşırdılar.
Günlerinin geri kalan kısmıyla o gece boyu da yürüdüler. Hz. Musa aleyhisselamın arkadaşı ona balığın gitmesini haber vermeyi unutmuştu. Sabah olunca Hz. Musa aleyhisselam hizmetçisine, "Hele sabah kahvaltımızı getir. Biz bu yolculukta yorulduk" dedi. Ama emrolunduğu yere gelinceye kadar yorulmamıştı. Hizmetçi, "Hani bir kayanın yanına gelmiş yatmıştık ya, ben balığı orada unuttum. Balık denize şaşılacak şekilde sıvılaşıp gitmişti" dedi. Hz. Musa aleyhisselam, "Bizim aradığımız orasıydı" dedi ve hemen izlerinin üzerine geri döndüler. İzlerini takiben yürüyerek kayaya kadar geldiler. Hz. Musa aleyhisselam orada örtüsüne bürünmüş bir adam gördü ve ona selam verdi. Hazreti Hızır aleyhisselam ona, "Senin bu yerinde selam ne gezer? Ben Musa'yım. Beni İsrail'in Musa'sı mı?" Evet. Sen Allah'ın sana öğrettiği bir ilmi bilmektesin ki ben onu bilmem. Ben de Allah'ın bana öğrettiği bir ilmi bilmekteyim ki onu da sen bilmezsin. Allah'ın sana öğrettiği hakkı bana öğretmen şartıyla sana uymamı kabul eder misin? Sen benimle beraber olma sabrını gösteremezsin. Mahiyet ve hikmetini bilmediğin şeye nasıl sabredeceksin ki? İnşallah sen beni çok sabırlı bulacaksın. Hem ben senin hiçbir emrine karşı gelmeyeceğim. Öyleyse gel. Ancak madem bana tabi olacaksın, ben sana haber vermedikçe bana hiçbir şey sormayacaksın, dedi. Hazreti Musa aleyhisselam, tamam dedi. Hazreti Musa aleyhisselam ve Hazreti Hızır aleyhisselam beraberce gittiler. Deniz kıyısında yürüyorlardı. Bir gemiye rastladılar. Kendilerini gemiye almalarını söylediler. Gemi sahipleri Hazreti Hızır aleyhisselamı tanıdı ve ücret istemeksizin onları gemiye aldı. Hazreti Hızır aleyhisselam gidip geminin tahtalarından birini deldi. Hazreti Musa aleyhisselam ona, "Bak, bunlar bizi bedava gemilerine aldılar. Sen gidip gemilerini deldin. Adamları boğacaksın. Hiç de yakışık olmayan bir iş yaptın," dedi. Hazreti Hızır aleyhisselam, "Ben sana benimle bulunmaya sabredemezsin demedim mi?" dedi. Hazreti Musa aleyhisselam, "Unuttuğum şey sebebiyle beni sigaya çekme. Bu iş sebebiyle bana zorluk çıkarma," rızasında bulundu. Sonra onlar gemiden indiler. Sahil boyu yürürken çocuklarla oynayan bir yavrucak gördüler. Hazreti Hızır aleyhisselam yavrucağı yakaladığı gibi eliyle başını kopararak çocuğu öldürdü. Hazreti Musa aleyhisselam, "Masum bir çocuğu kısas hakkın olmaksızın niye öldürdün? Bu çok yadırganacak bir iş," dedi.
Ben sana demedim mi sen benim beraberliğime sabredemezsin diye Hazreti Hızır aleyhisselam Hazreti Musa aleyhisselama çıkıştı. Hazreti Musa aleyhisselam ama bu birinciden de şiddetliydi dedi ve ilave etti. Bundan sonra sana bir şey sorarsam beni arkadaş etme. Nazarımda bu hususta haklı sayılacaksın dedi. Yola devam ettiler. Bir köye geldiler. Halktan yiyecek bir şeyler istediler. Ama kimse onları ağırlamadı. Köyde yıkılmak üzere olan bir duvara rastladılar. Hazreti Hızır aleyhisselam eliyle şöyle göstererek eğilmiş diyordu. Onu doğrulttu. Hazreti Musa aleyhisselam ona bir cemaat ki kendilerine geliyoruz, bize ilgi gösterip ağırlamıyorlar, yiyecek vermiyorlar. Sen onlara bedava iş yapıyorsun. Dilesen ücret alabilirdin dedi. Hazreti Hızır aleyhisselam, Hazreti Musa aleyhisselama artık birbirimizden ayrılma zamanı geldi. Şimdi sana sabretmediğin şeylerin tevilini haber vereceğim dedi. Kur'an-ı Kerim kıssayı biraz daha devam ettirerek Hz. Musa aleyhisselamın sormaktan kendini alamadığı hadiselerin sebeplerini Hızır'ın ağzından açıklar. Gemi, denizde çalışan birkaç yoksula aitti. Onu kusurlamak istedim ki arkalarında her sağlam gemiyi zorla almakta olan bir hükümdar vardı. Oğlana gelince onun anası da babası da iman etmiş kimselerdi. Çocuğun onları azdırmasından ve inkara sürüklemesinden korkmuştuk. Böylece istedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametlisini versin. Duvara gelince o şehirde iki yetim çocuğundu. Altında da onlara ait bir define vardı. Babaları ise iyi bir adamdı. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak definelerini çıkarsınlar. Ben bunları kendiliğimden yapmadım. İşte hakkında sabretmediğin şeylerin iç yüzü budur. Resulullah aleyhissalatu vesselam bu ara ilave etti. Allah Musa'ya rahmet buyursun. Keşke Hazreti Hızır'la beraberliğe sabretseydi ve maceralarını bize nakletseydi. Bunu ne kadar isterdim. Ravi devam ediyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, birinci sorusu Hazreti Musa aleyhisselamın bir unutmasıydı. Bir serçe gelerek geminin kenarına kondu. Sonra denizden gagasıyla su aldı. Hazreti Hızır aleyhisselam bunu göstererek Hazreti Musa aleyhisselama bak dedi. Benim ve senin ilmin ve diğer mahlukatın ilmi Allah'ın ilminden şu kuşun denizden eksilttiği kadar eksiltir.
Hazreti Hızır aleyhisselam, kıyamete yakın, kıyametin kafirlerin başında kopması için bütün Müslümanların öleceği zamana kadar hayatta kalıp Müslümanlarla birlikte ölecektir. Çünkü kendisini olağanüstü bir konuma yerleştiren ilahi hikmet, hangi gerekçelerle bu geçici ölümsüzlüğü kendisine bahşetmişse, bunun dünya ömrünün sonuna kadar, özellikle hep yardımlarına koştuğu müminlerin hayatta kalacakları kıyametin eşiğine kadar devam etmesine izin vermesi, o hikmetin bir gereği olarak görülmektedir. En iyisini Allah bilir. Unutma, her geceyi Kadir, her gördüğünü Hızır aleyhisselam bilirsen, Kadir gecesine de kavuşursun, Hızır aleyhisselama da.